Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Bugün 5000 RDS EON teybimize MP3 çalar decoder bağladık. Bunu kısaca size nasıl yaptığımı göstereceğim. <clears throat> Öncelikle kaset çalarımızın yapısından bahsetmek istiyorum biraz. Şu görmüş olduğunuz gibi kaset çalar. Bunun içinden şu şekilde söktüm. Bunun nasıl çalıştığını biraz inceleyelim. Burada 12 voltluk bir DC motorumuz var. Burada bir butonumuz var. Burada da bir butonumuz var. Burada bir bobinimiz. Şu içeride bir kaset okuyucumuz. Şurada da kasetin A ve B tarafını döndürebilmesi için bir tane devremiz var. Bir tane devre elemanımız var. Şimdi bunu biraz inceleyecek olursak nasıl çalıştığını, şu tuşa basarak kaseti çıkartıp tekrar geri yerine yerleştiriyoruz. Peki burada şöyle bir şey var. Kaseti takıldığını nasıl anlıyor? Biz kaseti taktığımızda şuradaki buton sizin de gördüğünüz gibi aşağıya iniyor ve devre tamamlanıyor. Aynı zamanda buradaki butondan şöyle göstereyim. Buradaki buton boşta kalıyor ve motorumuza 12 volt anakarttan 12 volt güç sağlamasını sağlıyor. Daha sonra motor sürekli saat yönünde dönüyor. Kasetin B tarafını döndürmesi ise şuradaki küçük elektronik parça sayesinde oluyor. Şurada bir bobinimiz var. Bu elektriksel gürültüyü azaltmak adına konulmuş olabilir. Tam ne işe yaradığını emin değilim bunun. Onun için pek bilgi vermek istemiyorum. Kaset çalarımızın yapısı, mekanizması bu şekilde. Yaptığımız bağlantılara gelecek olursak 10 kabloluk bilgisayardaki SATA kablosuna benzer bir kablo var gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim size daha detaylı. Şöyle SATA kablomuz. Bu da kaset çalarımızın okuyucusundan gelen kablo direkt anakarta şöyle küçük bir kartla bağlanmış.
Ben göstereyim hemen size. Biz bunu hangi bağlantılara bağladık? Dekoderimizin, yani decoder göstereyim. Bu dekoderimiz. Dekoderimizin left, right, şu ortadaki de GND. Left ve right'ı gördüğünüz üzere R ve L soketine bağladık. Eksi bağlantımız yani GND'yi herhangi bir şekilde bir yere bağlamadık. Sebebi ise bunu bağladığımda çok parazit yapması, sesin cızırtılı çıkması. O yüzden bağlamadık. Şimdi bunu gösterdim. Bunu tekrar yerine takayım. Yerine taktık. Bu bilgisayardaki SATA kablosuna benzer kabloyla da yaptığımız bağlantıları söyleyeyim size. Mavi ve kırmızı kabloyu dekoderimizin güç hattına, yani mavi ve kırmızısına 12 volt olacak şekilde bağladık. Daha sonra teybimize sürekli elektrik versin diye, yani şu butonun sürekli açık vaziyette tutsun, dekodörümüze sürekli elektrik versin diye mavi ve turuncu kablolarımızı birleştirdik. Başka bir şey yapmadık. Yani 3 işlem yaptık. 3-4 işlem yaptık. Ne yaptık? Dekoderimize elektrik verdik. Şu kırmızı ve siyah kablolar elektrik kablolarımız. Onu bu SATA kablosundan aldık. Daha sonra sürekli teypte çalışması için, teypte ya da istediğimiz gibi geçirebilmek için FM çalara, teyp çalara geçirebilmek için yeşil ve turuncu kablolarımızı birleştirdik. Buradaki ufak kartımızın L ve R'sine dekoderimizden gelen L ve R kablolarını birleştirdik. Dikkat edin, GND yani eksiği herhangi bir yere takmadım. Bunu taktığımda parazit yaptı. Şimdi sistemimiz bu şekilde. Ben videoyu birazcık durduracağım. Denemesini yaptıktan sonra sizinle birlikte tekrar biraz sonra çalıştıralım. Evet arkadaşlar, bağlantılarımızı şu an tamamladık. Şöyle göstereyim ben size çalışıp çalışmadığını. Gördüğünüz gibi teybimiz çalıştı. Bluetooth modunda. Başka bir telefonla Bluetooth'a bağlıyoruz.
Şu an bağlandı, ses de geldi. Hatta biraz sesi kısık olduğu için siz duyamadınız. Şimdi bir YouTube'dan bir müzik açalım. Şu an müziğimizi açtık. Taktık ama yine çok parazit yaptı.
Bana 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 gar yolla, gar yolla, gar yolla. Bana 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 gar yolla, gar yolla, gar yolla.
Bu şekilde teybimiz çalıştı. Ama biraz da olsa şu an parazit var.
Gar bulamazsan yar yolla, yar yolla, yar yolla.
Belki araca taktığımızda bu paraziti giderebiliriz.
Gar bulamazsan yar yolla, yar yolla, yar yolla.
Şöyle
Bana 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 buz gönder, buz gönder, buz gönder.
göstereyim.
Bana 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 buz gönder, buz gönder, buz gönder. Buz bulamazsan kız gönder, kız gönder, kız gönder.
Müziğimizi bir kapatalım.
Buz bulamazsan kız gönder, paket yap kargoyla gönder.
Evet arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi bağlantımız bu şekilde. Ben şu cihazla, decoderle birlikte birkaç ürünü 25 lira gibi bir fiyat aldım. Teyp daha önceden vardı. Adaptör falan pazardan 25 lira verdim. Decoderimiz çalıştı. Şimdi daha kaliteli bir sesi böyle bir cihazla nasıl elde ederiz? İsterseniz biraz ondan bahsedelim. Şimdi şöyle bir şunu çıkartayım. <coughs> Şimdi bu şekilde piyasada satılan AUX kasetler var. Şuradan bir tane kablosu çıkıyor ve bunu telefonunuzun kulaklık girişine bağlayıp direkt o şekilde müzik çalabiliyorsunuz. Bir tane o kasetlerden alıp kaset çalarımıza yerleştirip o çıkan kabloları dekoderimizin şu right, left ve sağ sol ve eksi bağlantılarına bağlayarak daha kaliteli sesler elde edebilirsiniz. Ha burada tam bir araç elektriği sağlayamadık. Şöyle ki kullanmış olduğumuz adaptör, şöyle göstereyim ben size. Kullanmış olduğumuz adaptör 19 volt civarında bir elektrik üretiyor. 500 amper. Ancak normalde bu teybin çalışma aralığı, yani aracın üretmiş olduğu voltaj 12 ile 15 volt arasında değişir. Hal böyle olunca ne oluyor peki? Bu eski bir adaptör. O yüzden yüke girince birazcık voltaj değeri düşüyor. Yani 19 volt olsa bile elektrik çekmeye başladığımızda bu 12-10 voltlara kadar düşebiliyor. O yüzden sorunsuz çalıştırdı teybimizi. Bu şekilde bağlayabiliriz. Daha alternatif ise şu bazı internet arkadaşlar gördüm. Mikrokontrolcülerin ayaklarına kondansatör yardımıyla bağlayıp daha kaliteli sesler elde ettiklerini de gördüm. Tabii o da bir yöntem. İsterseniz siz öyle de yapabilirsiniz. Ancak basit ve kullanılabilir bir şekilde bu şekilde yapmayı uygun gördüm. Umarım faydalı olmuştur. Son olarak eklemek istediğim bir şey başka bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.